Evet, İslahiye'yi çıktıktan sonra deprem bölgesi olan Nurdağı'na doğru yolculuğumuz başladı.
Nasıl olsa burada yol halde yok. Burada
Evet, yoldan dolayı büyük çatlaklar oluşmuştu. Belki de onu fark etmeden hızlı geçtiği için bu araba da böyle ön düzeni mahvolmuş.
Altın nokta ya.
Ee, karayolları ekipleri bir iki gün sonra geldiler onarmaya. Yollar bu şekilde. Acaba deprem anında mı yakalandılar, sonradan mı yakalandılar bilemiyoruz.
Tam deprem olan saatte hareket olması lazım. Her şey canlı canlı görür. Bak bu buraya vurmuş. Götünü oraya atmış.
Arabayla geçtiğimiz yerde su dağıtımı vardı. Bir şişe su aldık biz de.
Üstü kolon yıkıldıktan sonra öyle bak.
Nurdağı'nı geçtikten sonra İslahiye'ye doğru giderken ilk köprü var. O köprü çökmüş. O yüzden trafik bayağı bir sıkıntılıydı.
Bu bağlantı köprüsü çökmüş.
Ancak bir saatte e, bir kilometre yol ilerleyebildik.
Burayı temizlerler. Bura ondan sonra trafiğe açılır.
Köprüyü kaldırma, e, enkazını kaldırma çalışmaları devam etmekte. Gördüğünüz gibi. Şu anda Nurdağı'na giriyoruz.
Ya şurada dur da gidelim bu binaya bir bakalım.
Giriş anından itibaren
Daha ne ettin hele, daha dur.
Neredir?
olayın boyutu ciddi manada
Şu okul mu ne, çatısı çökmüş o.
Mustafa'nın halasının bir oğluna bak.
He.
içeriye doğru giremeyeceğimiz için aracı çok uzak olan cadde üzerine herhangi bir yere park etmek istedik.
Şey.
Çünkü burada trafik felç bir durumda.
Onun kaldığı bina buralara yakın mı?
Yok yok. Yol açık ha, oraya gidebilirsin ya.
Yok yok git.
Evet, kömürlere geldik. Kömürlerin hali daha kötü diyorlar. Bilmiyorum, şimdi bakacağız. Saat şu anda iki, üç buçuk.
Güzel kiralıkmış kiralık mı?
Ben evdeki şoktan sonra geldim, buradaki şoku yaşadım.
Nasıl? Evdeki şok.
Hı?
Evdeki şok ne?
O sallantıyı beşinci kat gel sallan hele.
He. Burada sallandın mı?
Yok. Evde evde.
Yani burada öğlen sonu sallanmış ya.
Yok, o zaman şeydeydi.
Neredeydi?
Ha böyle angazın üstündeydim orada. He. Nefertizler neydi oranın ismi?
Ha.
Bak abi birini şurada çıkarttım bak.
He.
Aşağı. Ama millet bir bağırıyor ama ben tutamayayım. Hem çalışayım hem tutamayayım kendimi.
Ha bu.
Evin bir tabanı.
Ya ya.
Duvar değil ha bu.
Şap şap.
Ha bu taban.
Evin şapı.
Ya bu der ya tabanı ya.
Taban taban.
Sadece filmlerde izlediğimiz bu hayalet şehri gözlerimizle resmen görmüş olduk. Bütün binalar boşaltılmıştı. Şehir harabeye dönmüştü resmen. Bu görmüş olduğunuz yerlerde son on yıl içerisinde Nurdağı'nda acayip bir yapılaşma, apartmanlaşma oldu. Diğer binaları da gördüm ama bu görmüş olduğum bu bina resmen enkaz yığını gibiydi. Demirler kolonlardan sıyrılmış bir şekildeydi. Gördüğünüz gibi.
Belki de ölülerin üstünde duruyor.
Evet, bugün enkazın üçüncü günü. Ekipler ancak birinci günü gece yetişebilmişler. Yani aşağı yukarı e, yirmi saat sonra falan yetişmişler. Tabii etkilenen bölge bayağı büyük olduğu için ancak ulaşmışlar. Bu arada Fox Haber e, ekibini de görmüş olduk burada.
Fox Haber.
Gidin ben bir bakayım ben alayım.
Binanın dışında araçlarını park edenlerin araçları da böyle zarar gördü. Üzerine enkaz düştü bu şekilde.
Beş kat.
Daha yeni başlamışlar ama.
Bizim akrabaların kalmış olduğu beş katlı bina bu arkadaşlar. Çökmüştü.
Bura var ya bayağı adamı uğraştırır.
Bizim akrabanın bir tanesini çıkarttılar şimdi cesedini. Daha doğrusu hepsi ölmüş. İlk çıkarttıkları gel getirdiler. Teşhis etmek için akrabaları çağırdılar. Onlar da teşhis ettiler yakınlarını. Tabii büyük bir feryat figan var, acı var. Allah kimseye yaşatmasın.
Tamam mı Kübra değil mi? Kimmiş?
Bilmiyorum, bizden değil.
İslahiye'de BİM'i yağmalamışlardı. Kömürlerde de yani Nurdağı'nda da gördüğünüz gibi devletin marketini yağmalamışlar.
Bunlar kimin?
İki kişiyi bulabilirim.
Evet, burası Nurdağı Meydan. Giriş kısmı da iki şerit olduğu için bayağı bir trafik tıkandı.
Bu arabayı yanına gider ya yok.
Ee, giren çıkamıyor. Gelmek isteyen giremiyor. Her taraf çok berbat bir durumda. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.